Psikolojik açıdan bakacak olursak kaygı bozukluklarından depresyona, uyku bozukluklarına, akademik performans eksikliklerine kadar pek çok sorunlara yol açabiliyor. TikTok'ta çok farklı içerikler var. Bunlardan bir tanesi de fitness videoları. Her gün önümüze milyonlarca ideal beden imgesi sunuyor. Çok çekici, arzulanır, insanların erişmek istedikleri bir takım beden imgeleri sunuyor.
Türkiye'de yaklaşık 37 milyon kullanıcıya sahip olan TikTok platformunun genç nüfusun dijital tercihlerini şekillendiren önemli bir mecra konumunda olduğunu belirten uzmanlar, bu geniş kullanıcı kitlesinde sosyal, psikolojik ve ekonomik sorunları da beraberinde getirdiğine dikkat çekti. TikTok kullanıcıların diğer sosyal medya platformlarına göre bağımlılık örüntülerinin daha yüksek seviyelerde tespit edildiğini aktaran uzmanlar, uygulamanın özellikle çocuklar ve gençlerde kültürel ve ahlaki yozlaşmaya yol açan içeriklerinin toplumda uyulması gereken kuralları sarsarak kişilerin gerçeklik algısını bozduğu ve sosyal bağları zayıflattığının altını çizdi.
İnsanlar bunlara baktıkları zaman bu sefer kendilerini bir değerlendiriyorlar. Bu vücut kendilerinde olmadığında da bu sefer yukarıya doğru sosyal karşılaştırma yaşanıyor. Bu da kişinin kendiyle olan barışıklığını bozabiliyor. İçsel manada çatışmalara yol açabiliyor. Bunun yanında challenge denilen meydan okuma videoları var. Birisi çok tehlikeli olabilecek bir takım hareketlerin olduğu bir video çekiyor. Birilerine meydan okuyor. Daha sonra başkaları da ondan daha tehlikeli olan bir başka videoyla ona cevap veriyor. Tabii bunların sonucunda ölüme varabilecek kadar riskli durumlar ortaya çıkabiliyor.
Kalkınma Odaklı Stratejik Araştırmalar Merkezi'nin hazırladığı toplumsal etki ve veri güvenliği ekseninde TikTok tehlikesi raporuna göre özellikle çocukların ve ergenlerin gelişmekte ve değişmekte olan beyinlerinin sosyal medyadaki içerikleri davranışsal, bilinçsel sonuçları açısından oldukça hassas olarak kabul edilmekte olduğunu belirterek zayıf bilişsel becerinin altında yatan nörogelişimsel gecikmelerin dijital medya kullanımıyla olan ilişkisine vurgu yapılmış, ilgili sonuçların aile ve toplum dinamikleri üzerindeki yansımaları ise aydınlatılması gereken odak noktalarından biri haline gelmiştir denildi.
Şimdi hepimizin içselinde bir narsistik yapı var. Biz bir narsizmle doğuyoruz. Bir büyüklük arzusu, yücelik, üstünlük arzusuyla doğuyoruz. Bu hepimizde var ama kimimizde bu eğitiliyor ve ehlileştiriliyor. Kimisinde ise eğitilemeden ham halde kalıyor. Nasıl ki bedenin yemeye içmeye ihtiyacı varsa, bir takım gıdalara ihtiyacı varsa içimizdeki narsizmin de bir takım gıdaları var. Bunlar da alkışlanmak, beğenilmek, yüceltilmek. İşte TikTok gibi mecralar aslında insanın bu arzularını gerçekleştirmesine olanak sağlayan mecralardır. Çünkü burada insanlar kendilerini sunabiliyor, yeteneklerini gösterebiliyor. Bu sayede de alkış alabiliyor, beğeni alabiliyor, takipçi sayısını artırabiliyor, popülaritesini artırabiliyor.
TikTok kullanımının çok farklı ve zararlı etkilerinin olduğunu belirten Psikoloji Bölümü Doktor Öğretim Üyesi Muhammed Arıkan, hem bizim psikolojimizi etkiliyor hem de toplumsal yapımızı etkiliyor. Psikolojik açıdan bakacak olursak kaygı bozukluklarına, depresyona, uyku bozukluklarına, akademik performans eksikliğine kadar birçok sorunlara yol açabiliyor diyerek sözlerini şöyle sürdürdü.
Şimdi başkaları da bunlara baktığı zaman diyor benim içimde de zaten böyle bir beğenilme arzusu var. Ben de ne yapayım o zaman? Ben de onlar kadar meşhur olabilirim, popüler olabilirim. Bu sefer Binlerce, milyonlarca insan TikTok'ta içerik üretmeye yönelebiliyor. Şimdi bazen de bakıyorsunuz bir takipçi sayısında azalma oluyor veya istenilen sayıda artmayabiliyor veya beğeniler eskisi kadar gelmiyor. Bu sefer de ne oluyor? Daha sansasyonel, daha çarpıcı, daha absürt içeriklerle içerimizde var olan narsistik yapı o beğenilmeyi, alkışlanmayı almak için çok daha absürt içerikler üretmeye başvurabiliyor. Bu da tabii ki toplumsal düzeni sarsabiliyor. İnsanların psikolojilerini negatif olarak etkileyebiliyor. Bunun yanında TikTok'un özellikle uluslararası ilişkileri ilgilendiren pek çok sonuçları da var. Veri güvenliğini tehdit eden bir takım sonuçları da var. Bu anlamda ülkelerin güvenlikleri açısından da bir risk teşkil ediyor. Dolayısıyla da hem psikolojik hem toplumsal hem ülkelerin ulusal güvenliklerini ilgilendiren riskleri barındırması sebebiyle TikTok'la ilgili zaten ülkemizde de tüm dünyada da tartışıldığı gibi bir takım kısıtların, düzenlemelerin getirilmesi gerekiyor.